Ölüdeniz, Türkiye'nin eşsiz tatil cenneti. Türkiye'nin güneybatısında bulunan Fethiye ve Ölüdeniz, göz alıcı doğal güzellikleri, tarihi zenginlikleri ve heyecan verici turistik aktiviteleriyle tatilcilerin hayallerini süsleyen bir bölgedir. Fethiye, muhteşem plajları, tarihi kalıntıları, çarpıcı doğal manzaraları ve canlı gece hayatı ile her türlü tatil arayanları cezbetmektedir. Ölüdeniz ise kristal berraklığındaki denizi, büyüleyici plajları ve adeta kartpostallardan fırlamış gibi görünen manzaralarıyla adını dünya çapında duyurmuş bir tatil noktasıdır. Bu videoda Fethiye ve Ölüdeniz'in gezilecek turistik yerleri ve ilgi çekici turistik aktiviteleri hakkında daha fazla bilgi edineceksiniz. Fethiye bölgesi, tatilciler için keşfedilecek birçok turistik yer sunmaktadır. Öncelikle Çalış Plajı, serinlemek ve güneşlenmek için mükemmel bir seçenektir. Plajın yanı sıra, yürüyüş yolları ve bisiklet rotaları gibi aktivitelerle doğanın tadını çıkarabilirsiniz. Ayrıca çevredeki doğal güzellikleri keşfetmek için tekne turlarına katılabilirsiniz. Göcek Koyları, on iki Adalar ve Kelebekler Vadisi gibi yerler, unutulmaz bir tekne turu deneyimi sunar. Fethiye'nin merkezine yakın bir konumda yer alan Kayaköy, ziyaretçilerine tarihi bir yolculuk sunar. on dokuzuncu yüzyılda Rumlar tarafından yerleşim yeri olarak kullanılan bu köy, şimdi terk edilmiş evleri ve kiliseleriyle dikkat çekmektedir. Kayaköy, kendine özgü atmosferi ve etkileyici manzaralarıyla ziyaretçileri büyüler. Saklıkent Kanyonu, Fethiye'nin doğal güzelliklerinden bir diğeridir. Kanyonun içinde yer alan buz gibi su, doğa severlere serinlemek ve yürüyüş yapmak için mükemmel bir ortam sunar. Yürüyüş rotaları ve su aktiviteleri, ziyaretçilerin Saklıkent'in etkileyici manzaralarını keşfetmesini sağlar. Yakapark, Fethiye'de ziyaret edilecek bir diğer turistik yerdir. Bu doğal park, çeşitli bitki türlerine ev sahipliği olup, yürüyüş parkurları ve piknik alanlarıyla doludur. Ziyaretçiler, burada doğanın içinde huzurlu bir zaman geçirebilir ve muhteşem manzaraların tadını çıkarabilirler. Ölüdeniz, Fethiye'nin en ünlü tatil beldelerinden biridir ve turistleri etkileyen birçok turistik aktiviteye ev sahipliği yapmaktadır. Öncelikle, Babadağ Dağı'ndan paraşütle atlayarak Ölüdeniz'in muhteşem manzarasını kuş bakışı izlemek cesaret isteyen bir maceradır. Yüksekten atlayıp bembeyaz plajı, turkuaz denizi ve etrafı saran doğal güzellikleri seyretmek, hayatınız boyunca unutamayacağınız bir deneyim olacak.
Ayrıca Ölüdeniz'de at turlarına katılarak bölgenin güzelliklerini keşfedebilirsiniz. At sırtında gezinti yaparken, göz alıcı manzaralar eşliğinde doğanın tadını çıkarabilirsiniz. Güzel plajlardan geçerek etkileyici dağ manzaralarını keşfetmek, doğa severler için unutulmaz bir deneyim sunar. Tekne gezi turları da Ölüdeniz'in popüler aktivitelerinden biridir. Mavi yolculuk olarak da bilinen bu turlara katılarak, Ege ve Akdeniz'in muhteşem koylarını keşfedebilir, yüzmek ve güneşlenmek için eşsiz plajlarda durabilirsiniz. Bu turlar aynı zamanda şnorkelle dalış yapma fırsatı da sunar, böylece denizin derinliklerindeki renkli mercan resiflerini ve zengin deniz yaşamını keşfedebilirsiniz. Fethiye ve Ölüdeniz çevresindeki antik kalıntılar da ziyaret edilmeye değer yerler arasındadır. Telmessos Antik Kenti, Tlos Antik Kenti ve Kaunos Antik Kenti gibi yerler, tarih severlere benzersiz bir keşif deneyimi sunar. Ayrıca Dalyan'da yer alan antik kaya mezarlarını ziyaret ederek bölgenin tarihi ve kültürel mirasını yakından görebilirsiniz. Sonuç olarak Fethiye ve Ölüdeniz, turistler için eşsiz bir tatil cenneti sunmaktadır. Fethiye'deki turistik yerler ve Ölüdeniz'in heyecan verici turistik aktiviteleri, tatilcileri etkileyecek ve unutulmaz anılar biriktirecek fırsatlar sunmaktadır. Bu güzel bölgeyi keşfederek doğanın tadını çıkarabilir, tarihi ve kültürel zenginlikleri yakından görebilir, heyecan verici aktivitelerle dolu bir tatil deneyimi yaşayabilirsiniz. Fethiye ve Ölüdeniz'in büyüleyici atmosferi ve çekici turistik noktaları, tatilcilerin ilgisini çeken ve her zevke hitap eden bir destinasyon olmasını sağlar. Bu benzersiz cennet köşesini ziyaret ederek unutulmaz anılar biriktirecek ve hayatınız boyunca hatırlayacağınız bir tatil deneyimi yaşayacaksınız.